Sevgili babalar, çocuğunuz dünyaya gelmeden önce çocuğunuzu nasıl yetiştireceğinize, nasıl bir aile modeli kuracağınıza araştırarak, okuyarak eşinizle birlikte buna karar vermeniz gerekiyor. Aile modeline önceden karar vermeniz, çocuğunuzu nasıl yetiştireceğinizi eşinizle konuşmanız, çocuğunuzu büyütürken eşinizle çatışmanızın önüne geçecektir. Çocuk eğitiminde ve yetiştirilmesinde ebeveynin hem kendiyle hem eşiyle tutarlı ve kararlı hareket etmesi çok önemlidir. Kararlı, tutarlı, dengeli, ilgili doğru bir aile modeli çocuğunuzun sağlıklı gelişimi için en önemli faktörlerden bir tanesidir. Çocuk eğitiminde eşinizi yalnız bırakmayın, eşinizin en büyük destekçisi olun. Çocukların bakım ve eğitimde sorumluluklarını paylaşmak annenin yükünü hafifletir ve çocuğun her iki ebeveyniyle güçlü bir bağ kurmasını sağlar. Çocuğun bakımında annenin yanında yer almak ve günlük işlerde destek sağlamak annenin stresini azaltır ve evde daha huzurlu bir ortam oluşur. Anneye kendiyle baş başa kalabileceği veya hobilerine vakit ayırabileceği dinlenme anları sağlayarak onun ruhsal enerjisini tazelemesine yardımcı olabilirsiniz. Çocuk eğitiminde annenin yaptığı olumlu şeyleri takdir etmek, annenin çocuğuyla daha iyi bir bağ kurması hususunda annenin motivasyonunu artırır.